Bugün sizlerden aracımıza dökülen, kaportasına dökülen Japon yapıştırıcı çıkaracağız. Şöyle gördüğünüz gibi Japon yapıştırıcımızı arkadaşımız yapmış. Sağ olsun. Yani bunu genelde Dyson'dan yapıştırılır ama şimdi yaparken akıntı olduğu için o da kötü bir görüntü oluşturuyor. Şunu da şöyle gördüğünüz gibi bir ilacımız var. Bundan yapacağız. Bir deneyeceğiz bakalım. Çıkarsa çok güzel olacak. Çıkmazsa rezil olacağız. <laughs> İlk önce bir deneyelim. Yapacağız. bir iki dakika bekleyeceğiz. Ondan sonra ıslak nemli bezden sileceğiz. Şöyle. Şöyle normal oje gibi. Oje gibi süreceğiz şöyle. Bol bol sürelim değil mi hacı? Yine bu dursun. Yine bir şey lazım olursa ille bir yerde bir şey lazım olur. Fazla fazla sürelim. Biraz bir şey dökülmüş herhalde ilk şeyde. Şöyle sürdük. İnşallah bundan da kurtulacağız. Sağ salim bir şekilde. Başka bir yerde var mı? Şuralar. Şurada var. Şurada var değil mi? Yok. Şurada var. Bir de şurada da sürelim. Bu A C Debonder diye bir ilaç. Yaptıktan sonra biraz bekleyeceğiz. Ben şey olsun diye bol bol sürüyorum. Biraz bekleyelim. Ondan sonra ıslak bezden sileceğiz. İnşallah çıkacak. İstersen durdur videoyu iki dakika. Şeye bas. Şimdi arkadaşlar videonun devamında. Şimdi biz buraya birkaç kere sürdük. Ama ürün bir boka yaramadı. Doğru söylemek gerekirse. Hani aldık, deneyimledik. Hani bayağı bir bekledik. beş on kere şey yaptık. Şurada gördüğünüz gibi boyayı kaldırdı. Ha belki o bo-, bo-, orijinal boyası değil ama yine de yazık günah yani. Verilen para şuna. Ya orijinal değil ama normalde siteden aldık. Hah. Yazık günah yani buna verilen paraya. Bence hiç denemeyin şansınız.